Kemer Dolusu Park'a geldik. Orada aquaparkta biraz eğleneceğiz şimdi.
Hazırsın abi.
Hazırım. Arkadaşlar ufak çap kaza geçirdim. Altımdan simit bir anda çıktı. Ya kafa üstü dönecektim ya da bırakacaktım. O şekilde düştüm ve kolumun burasında ufak bir sürtünme ve deri soyulması oldu. Ama şu an iyiyiz. Biraz dinleniyorum. Buna göre devam edeceğiz ya da bırakacağız. Burası bir Adaland değil. Adaland'dan üç kat daha küçük bir yer. Ama hiç yoktan iyidir. Bizi eğlendirmeye geldik. Kendimizi sakatladık. Böyle de döneceğiz herhalde. <laughs> Olimpos Antik Kenti'ne giriş yaptık. beş yüz metre ileride antik kent başlıyor. Buranın ayrıca e, bir plajı da var. Bir de orayı ziyaret edeceğiz. Hadi yürüyelim bakalım. Burası giriş kompleksiymiş. Bayağı büyük bir şehirmiş burası. Evet, Olimpos şehrine şu an itibariyle giriş yapmış bulunuyoruz. Evet, devasa bir yere benziyor.
Yani öyle hani bir iki saatle gezilebilecek bir yer değil bence.
Piskoposluk sarayı bile varmış. Baksana şu dağın zirvesine doğru duvar yapmışlar, görüyor musun? Bak orada.
Vay arkadaş, gördüm. Şu tahta yapı o zamandan kalma mı harbiden?
Ahşap mı?
Ha, karkas.
Yok, kemer kılmasın diye koruma yapmışlar bence. Ama şu tarafa restorasyon yapmışlar bak. Burası daha önce nehir yatağıymış ve kurumuş gördüğünüz gibi. Karşılarda mezarlık. Bu dağa doğru mezarlıklara oymuşlar. Ölülerini buraya gömüyorlarmış. Asıl şehir de bu tarafta. Ekim ayının onlarına doğru geliyoruz tarih olarak. Tarihte bile bayağı bir ziyaretçi geliyor. Turist vesaire bayağı fazla.
Burası da Roma Tapınağı olarak geçen yer. Böyle girişi var. Birçok duvar hala ayakta. Bu duvarlar zamanla depremlerle yıkılmış, devrilmiş. Günümüze bu kadarlık kısmı kalmış. Olimpos yer olarak şu dağın yamacında böyle düzlükte olan bir yer ve tatlı su, zamanında tatlı su kaynağı da var. Şehir için muazzam bir yerde. Ayrıca deniz bağlantısı da var. Antik şehirlerde sıkça rastladığımız deniz, tatlı su ve de dağla kendini bir şekilde kale suru gibi korumuş, korunaklı yerlere bu şehirleri inşa etmişler ve günümüze kadar da ulaşmış bir kısmı. Bir kısmı da artık depremlere dayanamamış. Doğa ananın yağmuruna, karına, fırtınasına vesaire ancak bu kadarı ayakta kalabilmiş.